Hepinize merhaba dostlarım, ben Ali ve yanımda Muhammed Ay, Eymen var. Eymen gel bakayım. Arkadaşlar bugün videomuzda kavga edeceğiz. Ve Eymen'in size bir mesajı var. Eymen söyle bakalım.
Videoya like atın ve kanalımıza abone olun.
Evet arkadaşlar, Eymen'in dediklerini yapın. Şimdi doğaçlama bir senaryo kuruyoruz.
Bakın yoksa şey like atmazsanız darılırım.
Eymen sen dışarıya çık.
Niye?
Dışarıya çık, ben saklanacağım. Dışarıya çık. Çık sen, şöyle alalım. Gel dediğimde geleceksin. Arkadaşlar şimdi saklanacağım. Şu arkamı, arkamda gördüğünüz yere saklanacağım. Sakın Eymen'e söylemeyin. Hayır. Buraya gir. Gel.
Hmm. Acaba nereye saklandı? Oğlum sen nasıl bu kadar hızlı saklandın? Sen can mısın? Ananı o ne? <laughs> Vallahi arkadaşlar nereye saklanmış ya?
Neyse hadi şimdi ben çıkıyorum, sen saklanıyorsun. Arkadaşlar şimdi ben çıkıyorum. Eymen arkadaşımız saklanacak.
Ben saklanacağım.
Ben çıktım.
Sen çıktın. Hadi. Arkadaşlar nereye saklanayım? Buldum. Gel.
Bu acaba niye oynuyor? Burada mısın? Aa, değil mi?
Tabii oğlum.
Falan fıstık.
<laughs> Ay.
Çık.
<laughs> Arkadaşlar ben çıkıyorum. Bay bay.
Arkadaşlar sizle beraber gireceğim. Arkadaşlar. Gel.
Allah Allah, neredeymiş ya bu? <laughs> Hiç görmedim. Allah Allah, neredeymiş ya bu? Arkadaşlar neredeymiş ya bu? Hiç görmedim.
Tamam yürü git, ben yatıyorum.
Oo! <laughs>
Hmm.
Arkadaşlar bu ne yapıyor ya? Hocam odaya buyursun.
Aç. Maymun. Maymun. Maymun.
Arkadaşlar söylüyorum. Messi mi Ronaldo mu? Bence Messi. Messi.
Su.
Messi söyle. Messi diyenler like atsın. Ee, <laughs> yani Ronaldo diyen, Cristiano Ronaldo diyenler abone olsun. Hadi bakalım sayımızı bilelim.
Bir saniye, bir cevap vereceğim. Bir cevap vereceğim.
Söyle.
Su.
Ankara Messi.
Arkadaşlar ben şimdi şunu söyleyeyim. Şimdi Ronaldo e, otuz beş yaşındayken Juventus'a giderken Me- Lionel Messi bir sus.
Arkadaşlar ne alakası var?
Lionel Messi şu anda Inter Miami'de ve otuz beş yaşında. Ne alakası var deme Eymen. Juventus nasıl bir takım, Inter Miami nasıl bir takım? Başarısı var ki satın alıyorlar. Tamam mı canım benim?
<laughs>
Sen,
Arkadaşlar. Hadi gel hadi kapanış yapalım. E, yatak.
sen git ben yor.
Ben de yorgunum. Arkadaşlar hadi bay bay, biz uyuyoruz.
Maymun. Hmm. Açma lan şurayı. Neyse.
Tamam hadi sana iyi geceler.
Haydi görüşürüz. Biz yatıyoruz. Arkadaşlar.